Hatay'da deprem sonrası enkazdan çıkarılan araçların 18.931'i hak sahiplerine teslim edildi. Araç mezarlığında gözle görülür azalma yaşandı. Kahramanmaraş merkezli depremler Hatay'ı yerle bir etmiş, 25 bine yakın insan vefat etmişti. Asrın felaketinde binlerce araç hasar görmüş ve bu araçlardan 20.534'ü muhafaza altına alınmıştı. Araç mezarlığını andıran alanda toplanan araçların teslimine Temmuz ayı sonu itibariyle başlanmıştı. Muhafaza altına alınan taşıtlardan şase numaraları tespit edilen 18.931 araç hak sahipleri tarafından teslim alındı. Antakya ilçesi Derince mahallesinde bulunan otoparkta da gözle görülür azalma oldu.
Yani çok araba vardı, çok hurdalı araba vardı. Yani çok kötü kötü durumdaydı arabalar. Bizim evimizin işte yanı başında. Allah bir daha tekrar yaşatmasın. Evet, yakınlarımız oldu, sevdiklerimizi de kaybettik. Evet, üzülüyoruz, tekrar üzülüyoruz. Evet, en başa göre azaldı. Rabbim tekrar yaşatmasın.
Abi arabalar şu depremde enkazdan kalan arabalar buraya geldi. Çoktu bu arabalar. Çoğu da gitti yani azı kaldı. Allah bir daha yaşatmasın.